Kendileri dediler ki, Yahudi veya Hristiyan olun da doğru yolu bulun. Artık sen de ki, hayır, hanif olan İbrahim'e uyarız. O müşrik değildi. Rab olan Allah'a, bize indirilene, İbrahim, İsmail, İshak, Yakup ve ardından gelen soyuna indirilene, Musa ve İsa'ya ve peygamberlere beyan edilerek Rablerinden verilenlere iman ettik. Onlardan hiçbirini ayırt etmeyiz bir diğerinden. Biz Allah'a teslim olmuş kimseleriz. Kuşkusuz onlar da sizin inandığınız gibi inanırlarsa doğru yolu bulur. Ancak yüz çevirirlerse onlar ayrılığa düşer, çelişki içine girmiş olurlar. Refik olarak Allah onlara rağmen sana yeter. O her şeyi işiten ve bilendir. Allah'ın boyası, Allah'ın boyasından daha güzel renk veren kimdir? Biz yalnız ve yalnız O'na kulluk edip ibadet ederiz. İşte hakikat budur. Allah hakkında bizimle tartışmaya mı giriyorsunuz? O bizim Rabbimizdir. Kesinlikle sizin de Rabbinizdir. Bizim yaptığımız şeyler bize ait. Aynen sizin yaptıklarınız da size. Tüm gönlümüzle O'na bağlandık. Rabıta kurarak yoksa siz İbrahim'i, İsmail'i, İshak'ı, Yakup ve oğullarını aynen Yahudi veya Hristiyan gibi mi diyorsunuz? De ki onlara, siz mi bilirsiniz yoksa Allah mı daha iyi bilir? Allah'ın bildirdiğini gizleyen, aleni şeyi saklayandan daha zalim kimdir? Allah yaptığınızdan gafil değildir. Kazandıkları kendilerinin olan bir ümmetti onlar. Bir zaman geldiler, geçtiler. Aynen sizin kazandıklarınız gibi. Size de onların yaptıklarından sorulmayacaktır.